Herkese merhaba arkadaşlar. Normal konseptimizden çok çok farklı bir konseptle sizlerle birlikteyiz. İlk defa kutu açılımı videosu açacağım, e, çekeceğiz sizlerle birlikte. E, videoyu gece çekiyoruz çünkü <laughs> sabah çekemiyorum, yani sabredemiyorum. Şu paketi açmam lazım benim. Burada bir adet bıçağımız var. Kamera gözüküyor mu? Göstereyim mi? N altı yüz doksan Alman çeliği. Kargonun diğer tarafını gösteremem, orada isimlerim falan vesaire yazıyor. İlk bıçağı attık. Zaten bıçak aşırı kaliteli bir şey olduğu için inşallah pakete zarar vermemiştir. Tam vermemiş. Ha, neyse zaten açacağız değil mi? Sonuç olarak. Şu şekilde kargo poşetimizden kurtuluyoruz. Ve bunu atıyoruz. Şimdi açalım. Reisi jelatininden çıkarıyoruz. Uf. Şu görünüşe bak. Gözüküyor mu kameraya full?
Heh, şimdilik böyle. Az daha şöyle. Evet.
Şöyle. İyi mi?
Evet. Evet.
Bu cihaz arkadaşlar yıldız ışığı katili yani. Yıldız gemisi katili bu. Prodüksiyon <laughs> Prodüksiyondan gelen seslere siz aldırış etmeyiniz. Bu cihaz Snapdragon sekiz Elite işlemcili yıldız ışığı katili bir cihaz. Neyse, daha fazla bekletmek istemiyorum ve açalım hemen. Şurada ıvır zıvır şeylerini görüyoruz arkadaşlar. Ee, benim aldığım model en fakir modeli. on iki gigabayt beş yüz iki yüz elli altı gigabayt daha yeni depolamalı olanı. Ee, şu şekilde gösterirsem modeli Elips yazıyor işte, şey gri olan yani. Gümüşünü çok bekledim aslında. İlk çıkan zamanda alamadım. Çünkü yoktu. Ee, şurada e-mail numarası falan filan yazıyor mu acaba diyeceğim de. Zaten şeyli bir şey değil. Şimdi kargoyun şeyini parçalamadan açmaya çalışıyorum. Şu şekilde, tamam.
Az geriye götür.
Şu şekilde. Tam şu ambalaj jelatinini atalım.
Az geriye götür.
Gözüküyor mu?
Az geri.
Telefonu bir eline alsana böyle, tam böyle eline al. Titresin, sorun değil. Sen sadece çek. Ee, gece çektiğim için gölge düşebilir. Çok öne getirme. İyi miyiz? Açıyorum.
Hı hı.
Açıyorum. Uf. Şu jelatin açma işlerini çok seviyorum vallahi. Tamam neyse, artık hayvanlarımızı konuşturabiliriz. Şunu da atalım. Şurada birazcık zedelenmiş. Yurt içi kargo. Senden şikayetçiyim kardeş. Niye zedeledin kargoyu? Kardeşim çok pahalı bir şey ya.
üç iki bir yapsaydın daha iyi olur.
Reis.
üç iki bir yapsaydın daha iyi olur.
Şu prodüksiyon, sen konuşmayı kapatacağım mı lütfen? Rica ediyorum.
Teşekkürler.
Sen sus. Sadece ben kendim konuşabilirim. Şurada Red Magic yazısını görüyoruz. Şurada kapatma açma tuşu var. Şurası da zaten game bölümünü alacağımız yer. Yani şuradan tuttum ve çıkardım. Zaten bunun açılım videosunu çekmişsinizdir. Sadece içerisinden e, şarj kablosu çıkıyor. seksen wattlık. Dışı örgü de değil bu arada. Bak şimdi. Hemen çok güzel bir kıyaslama çekeceğim.
Ben gözükmüyordum değil mi? Şimdi bak şu şu değil mi? Bak ben bunun muadiline baktım. Görünüyor mu?
Evet.
Bak dışı plastik. Bu plastik değil mi? Bak. Ne kadar bu? Çin'den iki bin iki yüz elli T L.
Gözük.
Bak şu ve adaptörü iki bin iki yüz elli T L.
Az önce
Bu. Sırf şu kablo. Peki bu. Bak marka gözükmüyor zaten. Şunu çek bak. Dijital göstergeli, dışı örme kablo. Ne kadar bu? üç yüz T L. Yani şunu yapamayacak kadar kötü müsünüz siz? O kadar kötü bir marka mısınız? Ama dünyanın en iyi Android oyun tableti olarak satıyorsunuz bu tableti. Neyse. Yapmayalım. Biz yıldız gemisi katili mottomuza devam edelim. Açıyorum. Şöyle bakalım. Şunu parçalamadan açmak istiyorum. Tek parçada açabilir miyim? Çok yamuk tutuyorsun kamerayı sanki. Arkadaşlar prodüksiyonumuzun kusuruna bakmayın. İlk defa çekiyor. Kendisi de alışık değil. Uf, başardım. Parçalamadan çıkardım vallahi tekte. Şunu şöyle tek parça halinde geriye kapatalım. Böyle bir şey, ufak tefek şeylere takıntım var. Cihazımız burada. Uf, çok güzel bir şey ya. Cidden çok güzel. Arkasında çentik yok. Çok güzel. Tam dört parmak oynamaya on numara güzel bir tablet. Ver ışık açayım. Şimdi ben kargoyu yeni aldığım için dayanamadım. Dedim illa açmam lazım. Şurada ne var? Büyük ihtimalle burada ben açılım videolarını izlediğimde evet, Red Magic stickerları birkaç tane. G sınıfı enerji diyor. Yani elektriğin birazcık annesini hüpletiyor diyebilir miyiz? Bilmiyorum. Yani inşallah <laughs> küçük kardeşlerimiz <laughs> videoyu izlemiyordur. Diyeceğim ki kesin izliyorlardır. Neyse yapacak bir şey yok. Yani çok elektrik harcıyor yani. G sınıfı kötü. Yani annenize falan sorabilirsiniz. Onlar da söyleyeceklerdir. Şunun altında bir şey var mıdır acaba? Ha, altın altın belki koymuşlardır. Bu kadar para verdiniz bir şeyler verelim diye. Neyse abartmayalım.
Bence çıkmıyor ya.
Şaka, şaka yaptık. Abartmayalım. Şimdi ben şu kabloyu falan kullanmayacağım zaten. seksen wattlık kablo zaten bana yok, satılık değil.
Satılık mı diyelim?
Satmayacağız. Şimdi şuraya koyduk.
Bizde satma işi yok yani.
Ee, kılıfını ben sipariş vermedim. Keşke verseydim. Şu şekilde kutusunu kapattık. Üstüne koyuyorum. Ve ilk açılış seremonisi. Hazır mıyız? Basıyorum tuşuna.
üç.
Tuşu nerede? Tamam buldum.
Aşağı tarafı. bir, iki, bir.
üç, iki, bir.
Kayıt.
Şarjı var mı acaba? Kaç saniye basmam gerekiyor? Evet, titredi. Geliyor. Geliyor. Bakalım. Uf, açılışı gördün mü? Tamam. Şimdi bunu kurmamız mı gerekecek? Bizim Vision Settings ne demek? Kanki ya biz birazcık İngilizce özürlüsüyüz de. Türkçesi nerede acaba? Ha tamam, buradan seçiyormuşuz. Tamam. Biz biraz özürlüymüşüz. Okey. T, T'yi bulmamız lazım. Türkçe. Başlat diyelim. Kablosuz ağa bağlan diyor ama Q R'la bağlanabiliyor muyuz? Şifremiz ne biliyor musun? Bilmiyorsun. Çok güzel. Ee, bir dakika videoyu durduralım. Ben hemen bağlayıp geliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Wi-Fi'mizi bağladık. Ee, bu keyboard kısmı ayrı ayrı olduğu için biraz sorun yaşadım. Tam bir iki bir şeye basmamışım yanlışlıkla. Şimdi Wi-Fi'ye bağladım. Kendi mail adreslerimi kurdum. Şimdi kabul edip devam ediyoruz. Şifre ve silme diyor. Ekran ekran şifresi falan kuracak mısın dedi. Ben istemiyorum dedim. Hani daha hızlı açılmasını istiyorum şu an. Ee, cihaz güvenliği falan istiyor. Hareketler. Bu şey ben böyle kullanıyorum. Yani şu şekil göstereyim kameraya da. Şu alttan kaydırmalı şeyini kullanıyorum. Şu alt butonları kullanmıyorum. Yani telefonumda o şekilde kurulu olduğu için ben bu şekilde kullanıyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Kuracağım. Şimdi evet, bu logo geldi. Başla diyoruz. Bakalım bize neler gösterecek. Ya bir şeyler istemiyorum. Hiçbir şey kurma. Hiçbir şey kurma. Hiçbir şey kurma. Hiçbir şey istemiyorum ben. Var mı başka bir şey? Hiçbir şey kurma. Devam et. Geldi. Ekranımız geldi. Şimdi bakmamız gereken bir şey var mı? Şimdi ben bunun hızlıca güncellemelerini yapayım. Ee, oyunlarımızı indirelim. Ondan sonra videonun devam kısmını beraber çekeriz. Şimdi ben şuradan bildirimleri falan kapatayım. Şurada hani cihazı ilk defa şey yaptığımız için kısa sürede tekrar deneyeceğiz diyor. Bir sorun oldu galiba. Evet, şimdi başlayacağız. Kabul edeceğiz vesaire vesaire. Anladım. Bir şeyler geldi. Şimdi şu seremonileri bir geçebilsek, bir cihazın sadece kendi kendisini bir görebilsem böyle bir çok şey olacak, daha güzel olacak da. Şimdi bu hiçbir şey istemiyorum. Lütfen Allah razı hiçbir şey indirme. Tamam. Çok güzelsin. Mükemmelsin. Hemen şuradan güncellemelerimizi indirelim. Şimdi tümünü iptal, tümünü güncelle dedim. Şimdi bu zaten biraz sürer. Benim altyapım biraz kötü. Bilen bilir. Bu şimdi kendi kendini güncellesin. Her şeyini yükleyelim. Oyunumuzu yükleyelim. Oyunun içini, iç indirmelerini falan yapalım. Hepsini yapalım. Ondan sonra oyuna kaç saniyede giriyor. Ee, ve şu eski tabletimle şimdi bu bunu alıyoruz kenara. Çünkü bu güncellemelerini yapacak. Şimdi şu eski tabletim zaten bilen bilir. Şu şekilde kılıftan çıkarıyorum arkadaşlar. Bak şurayı çekebiliyor musun bak. Normalde oyun önce burası açılıyor. Şimdi ben kılıftaydı diye şey yaptım.
Şimdi şöyle ışığı yakınlaştıralım. Hatta ben kendim tutayım. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun burası açılmış. Ve bu hiçbir şekilde düz değil. Yani şu yanlamasına bakıldığında yamuk yamuk bir cihaz. Aynı zamanda bakın şurası da açılmış. Aynı dokunmatik sorunu oluyor. Şarj problemi var. Ve ben bütün videolarımı bu cihazla çekiyorum yani. Yani bu e, klasik klasik sezonda Fatih olduk. İşte Zirve Savaşı'nda efsane olduk. Metro Royale'de efsane olduk. Bu tarafa mı kaydırayım? Tamam. Ee, işte hepsinde işte rankları, rank videolarını falan, rank videolarını hepsini vesaire e, bu cihazla çektim. Yani bayağı bir emektar. dört yıllık bir cihaz. Hani hakkını ödeyemem. Yani şimdi şarj kablosunu çıkardım. Şarj kablosunu çıkardığım için bir video açtığım anda hemen kendi kendisini kapatır. Hatta deneyelim mi? Şöyle şifresini gireyim. Bir saniye bir bakayım ekranda neler var. Şimdi şuradan çıkacağım. Kendi videomu açacağım.
Bu tarafa, bu tarafa.
Şimdi kendi videomu açacağım. Bir bakalım. YouTube'a girdik. Şuradan girelim. Ee, kendi kanallarım nerede? Tamam. Takımımızın kanalı Rip Espor. Burası benim kendi takımımızın kanalı arkadaşlar. yirmi, yirmi altı bin dokuz yüz takipçimiz var. Şimdi burada bir arkadaşımızın highlight'ı var. Tıklıyorum. Ve sesi sona aldım bak şu an. Bak hiçbir şey yok. Ekstra bir şey yok. Bu, bu videoda en baştaki videoda spin e, takımına bir ve dört atılıyor arkadaşlar. Bak ekran gitmeye gelmeye başladı. Bakın zaten şuradan görüyorsunuz Spin Coco. Yaklaştırsana bir. Kapanacak bir birazdan büyük ihtimalle de. Bak ses bile gidip geliyor. Ki bu cihazda Harman Kardon ses sistemi var yani. Manyak bir şey. Cidden manyak bir şey. Bakalım Wi-Fi gitti. Diğer cihaz interneti sömürüyor diye. Normalde kapanıyor. Şu an kapanmamayı tercih ettim. İlginç bir şekilde. Yani ilginç bir şekilde kapanmadı. Şa- Hayır kapandı. Tamam. Tamam kapandı. Tamam şu an görevini yerine getirdi ve kendi kendisini yeniden açıyor. Şimdi ben bunu tekrar video açsam tekrar kapanacak. Şimdi bu cihazı çok zorlamaya gerek yok. Zaten arkasında ben e, ısınıyor diye şunu koymuştum. Şunu da çekmek istiyorum. Şimdi bu cihaz on bir inç bir cihaz. Şimdi şu kılıfı ters koyalım. Bu arkadaşımız yani on nokta dokuz inç bu. Bu da dokuz nokta sıfır bir inç. Şimdi şöyle koyuyorum bakın. Tam köşesine denk getirdim. Bakın ne kadar küçük yani. Yani bununla daha rahat refleks atabilirim diye düşünüyorum.
Yani kendi küçük, e, marifetleri büyük mü gibi oluyor.
Tabii marifetleri çok büyük. Yani şununla şunun arasındaki işlemci farkı, yani bunu yediye katlar sekiz kere böler ve döver yani. Tokatlar böyle tokat manyağı yapar.
O zaman teşekkür ederim.
Ama tabii ki de bunun, e, bunun gücü tabii ki de Apple'ın iPad Pro'larındaki M iki. Hani M iki gücünde değil bu. Hani, e, A on üç, A on beş Bionic'ten iyi olarak gözüküyor istatistikler üzerinde.
Zaten bilen bilir. Yani e, Apple'ın cidden yani jiroskobu bayağı iyi. Yani bayağı üst seviye bir jiroskobu var. Bayağı iyi. Çünkü bu hani bu Android'lere bazen e, sprey atarken sekme falan filan oluyor ama an, e, hani ben kendim de Apple kullandım. Hani bunu o yüzden söylüyorum. Bazı YouTuber arkadaşlar var yani söylüyorlar işte sekmiyor, hayır alakası yok, ikisi de aynı falan filan diye. Alaka çok var arkadaşlar. Yani Android cihazda yani bizim çok paramız olmadığı için biz Android alıyoruz. Yani bizim de çok para, paramız olsa gider biz de iPad Pro alırız yani iPad Pro ile oynarız yani. Yani bu yıldız gemisi katili ise o yani dünya gezegen katili gibi bir şey yani. M iki işlemci nedir abi? Bilgisayar işlemcisi kullanıyor bilgis tablet. Bu fakir gariban işi. Bu Snapdragon. Öyle yani. Neyse biz kurulumlarını yapalım. Sonra sizlerle birlikteyiz tekrardan arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda bu cihazla neler yapmamız gerektiğini bizlere fikir olarak sunmayı unutmayınız. Kurduktan sonra görüşmek üzere.